Enfes Mutfak kanalım ve mutfağımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere çok güzel yumuşacık pamuk gibi minik poğaçalar hazırladım. Hemen sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hem aşırı lezzetli hem de aşırı yumuşak oldu. Öncelikle hamurumu yoğurma işlemine geçiyorum. Bunun için yoğurma kabımın içerisine iki yüz elli mililitre su bardağı ölçüsü ile bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket toz maya, yaklaşık bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da toz şekeri ilave edip güzelce karıştırdım. Ve içerisine bir çay bardağı yani yüz mililitre ölçüyle sıvı yağ ekliyorum. Ve tekrar karıştıracağım. İçerisine de iki adet yumurtanın akını aldım. Sarısını yüzeyine sürmekte kullanacağım. Sıvıları tekrar çırptım ve burada yaklaşık beş buçuk altı su bardağına yakın un var. Lütfen sizler de kontrollü ekleyin ununuzu. Unun üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu da ilave edip hamuru şöyle çok fazla yoğurmadan kabaca öncelikle toparlayacağım. Söylediğim gibi un miktarını kontrollü ekleyin ki farklılık gösterebilir. Çok katı veya çok, e, böyle cıvık olmasın. Şöyle hamuru kabaca gördüğünüz gibi toparladım ve içerisine, e, bir buçuk yemek kaşığı kadar da oda ısısında bırakmış olduğum, böyle yumuşatmış olduğum tereyağını alıyorum ve hamura güzelce yediriyorum. Şimdi ele yapışmayan, böyle pürüzsüz, yumuşacık bir hamur olacak şekilde güzelce yaklaşık dört dakika kadar yoğuruyorum. Tereyağını hamura güzelce yediriyorum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı böyle pürüzsüz, yumuşacık, hiç yoğurma kabına dahi yapışmıyor. Güzelce yoğurdum, toparladım. Şimdi ağzını kapatacağım ve sıcak ortamda en az kırk kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi benim hamurum bu şekilde mayalanmıştı. Çok güzel kabarmıştı. Hatta böyle taşmıştı gördüğünüz gibi. Hemen havasını alacağım. Şöyle maya kokusunun çıkması için hamuru güzelce bir toparlayacağım. Ve üzerine eklemiş olduğum tereyağı ile de hamurun dokusu daha farklı oldu. Çok daha güzel oldu. Mutlaka bu şekilde sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Hamurun kıvamı, dokusu gerçekten çok önemli. Şöyle yumurta büyüklüğünde bezeler yaptım. Ben böyle minik minik hazırladım ama dilediğiniz boyutta ve dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmesine de özellikle çok güzel gidecektir. Hatta böyle daha büyük boyutlarda yapıp piştikten sonra arasını kesip içerisine peynir, zeytin vesaire de koyup, e, beslenmelere koyabilirsiniz. Buradan sizlere de fikir vermiş olayım.
Ve şöyle kenarlarına bastırarak parmak uçlarımla çok az, e, az bir şey e, açıyorum bezeleri ve orta kısmına ben kaşar peyniri kullandım. Siz dilerseniz zeytin veya sucuk da ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ağız kısmında şöyle güzelce tekrar kapatıyorum ve şöyle hafif e, böyle çok seyrek değil de hafif sıkı sıkı olacak şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime hepsini bu şekilde ayarlayarak diziyorum bezelerimi. Bir fırın tepsisi dolu dolu poğaça çıktı bu tariften. Dilerseniz daha fazla yapıp siz dondurucuda veya buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Şöyle bir yemeden on on beş dakika öncesinde çıkarttığınızda inanın taptaze yumuşacık oluyor. Sanki yeni yapmış gibi. Ben de fazla geldiği zaman aynı şekilde buzluğa atıyorum hemen. Son bezemi de hazırladım ve şimdi bir en az on dakika tepsi mayasını vermeyi unutmayalım. Şimdi iki adet yumurta sarısının içerisine çay kaşığının ucu ile pekmez damlattım. Güzelce karıştırdım. Şimdi tüm bezelerin üzerine yumurtalı pekmezli karışımımı sürüyorum. Pekmez poğaçalarımızın üzerinin daha böyle nar gibi kızarmasını sağlıyor. Benim hoşuma gidiyor. İstemiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ve yüz doksan derecelik ısıtmış olduğum fanlı fırına gönderiyorum. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar ve nar gibi de kızardılar. Hemen fırından alacağım. beş dakika üzerini bir temiz bezle örtüp dinlendirdikten sonra sizlere hemen göstereceğim yakından da. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip aşağıya yorum kısmına bir kalp emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Çevrenizle de paylaşırsanız daha çok kitleye ulaşabilmeme yardımcı olmuş olabilirsiniz. Destek veren herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Beni Instagram'dan da Enfes Mutfak ismim ile takibe alabilirsiniz. Ve poğaçanın dokusunu, yumuşaklığını şimdi görüyorsunuz zaten. Öyle yumuşak ki ben sıkıp bırakıyorum. Bakın tekrar eski haline geliyor. Hiçbir şekilde hamurlaşma vesaire yok. Nar gibi kıpkırmızı kızarmış yumuşacık puf puf böyle minik poğaçalar hazırladım. Sizlerin de bu güzel tarifi benim verdiğim şekilde uyarak hazırlarsanız lezzetli bir şekilde tüketebileceğinize eminim. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet olsun diyorum ve daha yeni farklı tariflerimde görüşebilmek için de aşağıdaki zil işaretini açmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Buralarda kalın. Hoşça kalın.